Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol, teşekkür, sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Burada mı oturuyorsunuz?
Evet, burada atış alanında oturuyorum.
Memleket nere?
Memleket Karadeniz.
Selam olsun Karadeniz'imize. Evet. Bu pazar günü seçim olsa efendim AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu olsa siz oyunuzu kime verirsiniz?
Ben oyumu ne ona veririm ne ona veririm.
İkisi kalsa mesela ikinci tura.
İkisine de vermem.
O ikisi dışı.
Ben önceden AK Parti'ye veriyordum ama şimdi daha vermem.
Aklınızda hangi parti var?
Aklımda yine AK Parti var. Çünkü ben çok koyu bir C H P'liyim ama C H P'ye oyumu vermem. Niye vermem? Çünkü C H P...
Anlamadım, AK Parti'ye veriyordum. C H P'liyim. Karıştı işler. C H P'li misin, AK Partili misin?
Ha, ben C H P'liyim. Açık ve net söylüyorum.
Ama AK Parti'ye verdi.
Ve Eminönü Teşkilatı'nda da delegeyim. C H P şimdi içini bir türlü, içindeki kargaşayı bir türlü halledemez. AK Parti çok kurnaz bir parti. Tayyip çok kurnaz bir adam.
O zaman oy yok mu diyeceğiz?
Ben İmamoğlu'nu hayatta vermem. Hemşerim.
Erdoğan'a da.
Ha.
Ee, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Selahattin Demirtaş'ın serbest kalmasına karar verdi. Ama bir türlü çıkmıyor. Yanlış mı doğru mu, ne düşünüyorsunuz?
Bence yanlış.
Yani bırakılmalı mı?
Bırakılmalı tabii.
Bırakılmalı.
Çünkü niye bırakılmalı? Bir, şu anda bir süreç var. Bu süreci tamamıyla şeye geçirmemiz lazım. Niye geçirmemiz lazım? Artık hedefe ulaşması gerekiyor.
Hedefe ulaşması için bundan bırakılması lazım.
Niye? Kesinlikle ulaşması gerekiyor.
Bir soru, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ben Ekrem İmamoğlu'nu çok iyi tanırım, çok da iyi bilirim. Ta Beylikdüzü'nden belediyeden alsa ben Ekrem İmamoğlu'nu sevmiyorum ve oyumu da ona vermem. Kanın bin parça olsa bir parçasını başka biri olsun veririm.
Yok, aklınıza ne geliyor? Ayrı bir şey. O AK Parti deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ya şimdi ben AK Parti'nin, ben bu ben altmış altı yaşında bir adamım. Ben AK Parti'yi niye seviyorum? Çalışkanlığını seviyorum. Belediyenin belediyelerde çalışan, ha onlar yemiyor mu? Onlar da yiyor. Ama adamlar yiyor ama çalışıyor, yapıyor bir şeyler. Ekrem İmamoğlu İstanbul'a geldiğinden beri ne yapmış? Bana birisi bir eserini göstersin, yok.
Mesela bu meydanı yaptı, düzenledi.
Ya bu meydanı o yapmadı. Bu meydanı AK Parti yaptı. Ben çok iyi biliyorum. Ben kırk yıldır Esenler'deyim yani. Çok iyi biliyorum.
Diyor ki on metro aynı anda yaptım. Basın aç toplantısına gitmiştik biz.
Yalan. Hep yalan.
Tamam.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim.
Ee, AK Parti sorduk. AK Parti, M H P ve DEM Parti bugün yarın İmralı'ya gidecek. Doğru mu yanlış mı, ne düşünüyorsunuz?
Bence doğru. Niye doğru biliyor musun? Zamanında ki, kim dedi zamanında İmralı'ya gitme?
Gelin abi.
C H P değil miydi? C H P değil miydi?
Yalan konuşma.
DEM Partisi'nin ne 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 diyor ne diyor?
Yalan konuşma. Doğru konuş. Üç ay önceki konuştuklarınızı konuşun. İmralı'ya giden eşdeğer değildir, e, teröristtir, bilmem nedir diyenler kim idi?
Ne diyorsun sen? Kimidi? C H P'ydi.
Ya, yalan diyene ağzımı açtırma şimdi bana.
AK Parti.
Yürü lan.
Lütfen, lütfen ya.
Terbiyesiz seni.